Evet, bir amcamızın dükkanına geldik sabah. Dükkan açılmadan. Erbay'la geldik. Erkenci kuş. İkimiz öyle çok geç uyuyamadığımız için geç saatlere <laughs> kadar. Dedim hazır kalkmışken gidelim bari. Bugün bu lastiklerimizi takacağız inşallah. Bir amcayla bazı planlarımız var ama e, nasıl olur ne gider bilemiyorum. Çok uzun vadeli planlar. Yani bazıları seneye başlayabilir. Hayırlısı. Yani kesin olacak diye bir şey yok. Düşünüyoruz. Düşünme aşamasında. Planlama aşamasına geçmedik bile. Nasip bakalım. Hayırlısı. Şimdi Bilal amcamıza <laughs> Bilal amcamıza dedim yalnız. Ben ona Bilal amca diyeyim bundan sonra. Şöyle bir yirmi otuz saniye daha çalışsın. Ondan sonra yavaş yavaş yürümeye başlayalım. Evet, daha bunun ayarlamaları bitmedi. C'yi hala tam olarak ayarlayamadım. C'yi ayarlamam lazım. A ile B tamam da C yani yüksek boost'u, high boost'u ayarlamam lazım. Şu yüz altmışlara kadar gelecek şekilde. Valve'i kaçta şu an? doksan. doksan'ı açmışım. Ama doksan'ı açtım da doksanda daha deneyemedim galiba. O yüzden maksimum yüz elli ikide şu an. Evet, hadi bakalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, yola çıkalı bir dakika oldu. <laughs> Cüzdanı unutmuşum evde. Gideyim cüzdanı alayım hemen. Dönelim şuradan. Ee, benzin azmış. Dedim ki benzin az, hemen benzin alayım. Sonra dedim ki benzinin indirim anahtarı yok. Speed Pass diye bir şey var. Onu alayım yanıma dedim. Aa dedim, çantada kalmış. Sonra düşündüm, cüzdanı aldım mı? Cüzdan da almadım. Cüzdan da çantada çünkü. Allah Allah, ne kadar da enteresan. Şöyle evin etrafında bir yuvarlak çizdim. Gerisi geri eve geliyorum. Cumartesi günü Bera ile beraber arkadaşlarla geziye gideceğiz. Bayağı böyle birkaç arkadaş. Bir günlük bir gezi. Öyle arabalarla. G T A'da gezmenin en büyük sıkıntısı müzik dinleyememek. Çünkü şu an C D player ve kaset player var. Üzerinde orijinal. Bunu çıkartacağım. Kenarda tutacağım. Kenarda duracak yani. Buraya Android sistemi takacağım. Ee, arabayı satacağım zaman da e, ikisini beraber satacağım kişiye veririm. Ben şu an satmıyoruz arkadaşlar arabayı. Da yani bakarsınız evi bitimine doğru ihtiyaç olabilir. Biliyorsunuz yani şu an korona olduğu için Herkesin işleri gibi bizim işler de öyle şey ağam şam gitmiyor. O yüzden belki ihtiyaç doğabilir ama inşallah ihtiyaç doğmaz. Hayırlısı.
静電気除去シートに選んでください。燃料油キャップを開け、赤色のノズルで給油してください。カード装填中です。給油完了ボタンを押してください。静電気除去シートに触れてからご注意燃料油キャップを開け、黄色のノズルで給油してください。をお待ちしております。キャップの閉め忘れにご注意の上。
Evet. Gidebiliriz. Bir önceki videoda dedim ki <laughs> G T R'ı satıp Ferrari mi alsak diye, sen kafayı mı yedin bilmem ne. Ne kadar çok seveni varmış bu arabanın ya. Arkadaşlar. Evet. Sizi anlıyorum. Lakin. <laughs> Lakin yok ya, şaka diyorum. Ay. Dediğim gibi e, ihtiyaç olmadıkça inşallah araba duracak. E, ihtiyaç olursa e, Japonya'da zaten birkaç alıcısı var hazır da bekliyor. Arabayı bildikleri için hemen almak istiyorlar. Hatta başka YouTuber arkadaşlar burada para hazır hemen satıyorsan alayım diyen çok var. Arabayı bildikleri için iyice. Beni de bildikleri için. <laughs> Hadi be dayı. Kanı gibi giriyorsunuz otobana. Öyle. E, ben yine de duyururum tabii satacak olursam. Japonic Trade'den ya da burada işte. Hayırlısı. Bu ne ya? Ana trafiğe bak. Ya Allah Allah. Otobana giriyoruz, trafiğe bak. Neyse. Hayırlısı. Acık iki hızlanalım, çafçuf yapalım diyecektim. Yok anacım. Ayağımızı debriyajdan kaldırırsak iyi. Belki haberlerde orada burada görmüşsünüzdür. Biraz kapatalım hele. Haberlerde orada burada görmüşsünüzdür belki. R otuz dört G T R fiyatları her hafta bir rekorla geliyor. Şu an mesela bir tane var Japonya'da satılık. Bu arabayı bayi kendine saklamış zamanında ve kaydetmemiş. Yaptığı aslında etik değil bayinin. Nissan bayisinin yani. Zamanında kendine saklamış, bildiğin, e, adamlar arabayı garajda tutmuş. Sıfır araba. üç yüz küsür kilometrede ama sıfır kilometre diye geçiyor. Çünkü kayıt olmamış araba. Yani plaka hiç çıkmamış arabaya. O yüzden şu an Japonya'da bir tane sıfır G T R var. Fiyatı ise dört yüz seksen beş bin dolar. Bu arabanın fiyatı, Japonya'da kolay kolay bir şeyin fiyatı böyle değişmez. Hani burası sarı site gibi değil kısacası. Öyle bir hafta şöyle bir hafta böyle olmaz. Ama R otuz dört fiyatları Japonya'da sarı siteyi andırıyor. <laughs> Hakikaten bir hafta bir şey olan öbür haftayı değişiyor direkt. Bir, bir R otuz dördün bir fiyatı koyuluyorsa yani genelde o günlüktür, o anlıktır. Değişiyor derken sürekli artıyor yani, daha doğrusu azaldığı bir şey yok. Ben şu an dokuz ayda aldığım fiyatın iki katı oldu bu araba. Şaka gibi. Ama öyle. Ama ben bunu mesela ben diyelim ki bunu doksan bin euroya aldım. Ben bunu işte yüz altmış yüz yetmiş neyse sattım. Ben yüz altmış yüz yetmiş bin euroya bunu satsam yerine yani bunun gibi bir şey alacaksam bunun gibi bir şey alamam. O net. Kesin yani. Çünkü artıyor fiyat. Bir şeyin fiyatı artarken satarsan zarar edersin. Yani durulunca satman lazım. Mantık budur yani. Şey, piyasa durulunca satmak lazım. E, artarken satmak da kimse istemediği için piyasaya daha az R otuz dört çıkıyor. R otuz dört daha az çıktığı zaman da daha fazla artıyor piyasası. Öyle bir hal var şu an burada. Bilmiyorum. Şu an ciddi ciddi artışta araba. Ama ben bu arabayı bir daha bulamam. Yani böyle bir araba bulamam bir daha kesinlikle. <laughs> V TEC owners yo! V TEC kicks in! <laughs> Tamam. Vitz çekil önümden be.
Ya amcayla muhabbet ettik biraz. Dün kapalıydı, hastaneye gitmişti. Çok canım sıkıldı, çok biraz rahatsız. O yüzden tekerlekleri ben değiştireceğim. İlkini bana gösterecek. Gerisini ben kendim halledeceğim inşallah. Hadi bakalım. Makineyi öğrenmek için ilk e, tekeri amcayla beraber değiştirdik. Sonra gerisini hepsini ben kendim değiştirdim. Bir şey daha öğrenmiş olduk. O makineyi kullanmayı bilmiyordum. Onu da öğrenmiş olduk. Ay, canım çok sıkıldı ya. Evet. Eldivensiz, hazırlıksız olunca böyle. Savaştan çıkmış gibiyim. Pantolonda da yerler, kirler mevcut. Akşama hanım öpmese bari. Michelin Pilot Sport dört S'leri taktık. Hepsini geçirdim. Amcaya canım sıkıldı diyorum. Canı sıkmıyor diyor. Bana moral vermeye çalışıyor adam. Hala neşeli ya da neşeli görünmeye çalışıyor. Zor. Neyse, daha önceden birkaç hafta önce amcayla bunu konuşmuştuk. Bu siteden aldım buraya. Şuraya aşağıya taşıyacağız plakayı. Bu plakalığın burada hiçbir şeye belası olmayacak. Alttan halen hava girebilecek içine. Şuraya alalım plakayı. Ay ay. Burada enteresan bir sabun var böyle. Şöyle kumlu bir sabun gibi. Değişik bir şey. Vallahi yağları öyle bir çıkartıyor ki aklınız durur. Başta kolumdaki yağlara bak. Islatayım önce. Normal sabunla olacak iş değil ama. Buradaki sabun acayip çıkartıyor. Bak şimdi. Ah. Şöyle abdestimizi alalım. Bak tertemiz. Tabii benim kolumdaki kıllardan görünmüyor ne kadar temiz oldu. <laughs> Temiz işte. Belki de zaten böyle kolumdaki, elimdeki yağlar hemen çıkıyor diye eldiven takmıyorum. Bilmiyorum. Amcam buraya takacağımız siteye ayar çekiyor. Normalde tamponu çıkartıp takıp yapmamız lazım. Ben onu tamponu çıkartmadan hallederim dedi. Şöyle içinden doğru alttan ayarlayacağız inşallah, bakalım. Nasıl Midnight Purple iki? Bunu alabilirim arkadaşlar yakında. Bilmiyorum. Bana bayağı bir uyguna veriyor. E, kaydedemediğimiz için aracı uyguna veriyor. Yani benimkinin üçte bir fiyatına falan, üç bin kilometrede G T R.
Dokümanları olmadığı için Japonya dışına çıkamıyor. Demo car, demo aracı olarak kullanılabilir. Amcam şu enerji içeceklerinden seviyor. Ben de aynen. Ya Japonsun, akıllı adamsın diyorum ama bir sor bir, bir daha başka bir içecek alacaksın mı diye, değil mi? Bir, bir, bir daha bir sor ya. Belki bir tane daha alacağım. Niye bütün bozuk paraları yığıyorsun ki üstüne? Allah sağlık versin bu amcaya. Allah hidayet versin. Oy. İnşallah her şey güzel olur ileride.
じゅうにがつふつかリリース、キングヌー、サンゴ小説。
Evet, bunu söktük.
今日も思いやり運転をありがとうございます。いちじにじゅうきゅうふんを向かうところで、エフエム横浜トラフィックリポート。日本道路交通情報センター、北村さん、お願いします。はい、お伝えします。高速道路は東名高速道路の下り線、大井松田と御殿場の間の左ルートが工事のため通行できなくなっています。にトラフィックリポートはにじにじゅうななふん頃です。攻めの給食へシフトチェンジ。
Evet. Fazlalığını kestik burada. Muhabbet ediyorduk, çekmeyi unuttum. <laughs>
きゅうじゅうよねん製造、若原の綺麗な。
O A R C intercooler çıktı ortaya. Tamam, bundan sonra böyle kocaman ark yazacak arabanın önünde. <laughs> Ah, kakkoidir ya. Sugoi ne. Şimdi güzel olmadı diyen arkadaşlar, sizi duyuyorum. Lakin gözünüz alışacak ve bunu seveceksiniz. Gayet güzel oldu bence. Şu an çok absürt gibi geliyor olabilir sizlere. Ama bence muhteşem. Alışırsınız ya zamanla. Arabanın önü açıldı. Intercooler artık daha güzel nefes alabilir. Hadi bakalım. Ben gider. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet. Mata ne? Ne güzel. Cırıl cırıl sesleri geliyor lastiklerin. <laughs> Uh. Evet.
Lastikleri deneyelim bakalım biraz. <laughs> Deneyelim derken yani hissiyatına bakalım. Şu an şöyle bir yuvarlaktayım. Tabii yeni lastikler yani. Gayet beklenildiği gibi güzel. Beni şaşırtan tarafı bayağı bir yumuşak. Yumuşak derken yani öyle sert hissettirmiyor. iki yüz kırk basınç var şu an lastiklerde. Ama bir R otuz iki G T R geliyor öbür tarafta. Hemen arkasına geçmeyelim mi? Bak yandan bak. Çok iyi. Dur size yolu göstereyim. Herkes hızlı gitmek için sağda, sol taraf boş. Evet, bugün sağda solda koştururken de boostumuzu ayarlamış olduk. bir nokta altı barda.